Sağlık Bakanı Ali Pilli, Meclis Genel Kurulu'nda önemli açıklamalarda bulundu. Bakanlar Kurulu'nun bir Temmuz'dan sonra karantinasız gelişleri değerlendirme kararı aldığını ifade eden Ali Pilli, ülkeye girişte belli testler yapılacağını, dünyadaki uygulamaların takip edileceğini söyledi.
Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu tarih bir Temmuz'dan sonra e, değerlendirilecek diyor. Ka- karantinasız. Ben bunu akşam bana dediler ki öyle karantinasız olarak girecek alınan karar. Yani bir Temmuz'dan sonra tabii ki bir Temmuz'dan sonra bu ülkeye girerken bazı şartlar sizce yani girmesin bu ülkeye diyorsunuz. Yani bu ülkeye girecek bizim şartlarımız şimdi yani bu ülkede bu ülkeye girerken belli testler istenir. Dünya, dünya ne yapıyorsa biz de onu yapacağız. Şimdi mesela bugün dünya ne diyor? Diyor ki yedi günde iki test yapacağız diyor. Bugün konuşulan yedi günde iki test, iki P C R diyor. Yani diyor ki bir bugün yapıyoruz. Öyle diyor bazı ülkeler.